Ee, ben bir biçimiyle şöyle değerlendirmek istiyorum. Şimdi bizim sürecimiz yani yetmişli yıllardaki yaşananlarla birlikte bir de on iki Eylül sonrası yaşananlar var. Ben aslında ikisini bir, bir bütünle bağlantı kurmak istedim. Yani bir geçmişimizle ilgili, bir de gerçekten on iki Eylül sonrası yaşananlarla ilgili. Ee, özellikle içimizdeki e, sorunları bir biçimiyle sosyolojik boyutuyla irdelemek istediğimden dolayı iki çalışmanın da içeriğini bir e, Değişmeyen Gerçekler kitabıyla birlikte irdelemeye çalıştım. İkinci çalışmada bunun biraz daha sözlü tarih çalışması biçimiyle ele aldığımdan dolayı e, birebir e, insanlarla da görüştüm. İnsanlarla da bunu sorgulattırdım. İnsanlarla birlikte bunun yaralarına nasıl aşılabilir üzerinde tartışma konusu yaptım. Dolayısıyla ikinci çalışma Ölümden Öte diye bir çalışmayı gündeme getirdim. Bunu iki bin on yılında çıkarmıştık. E, ilk kitabı bin dokuz yüz doksan beş yılında çıkarmıştık. E, bu iki çalışmanın aslında bir bütünüyle birlikte e, sosyolojik boyutu üzerinden, yani hem sosyolojik boyutu hem psikolojik boyutu üzerinde solun sosyalistlerin kendi içindeki gerekenlerinin yapamamasının nedenlerinin üzerine durmak istedim. E, sosyolojik boyutu bildiğiniz gibi yani maalesef bizim ülkemizde e, sorgulama kültürü çok fazla gelişmediğinden dolayı hep sorgulamaktan kaçtık. Kaçtığımızdan dolayı da bunu bir türlü masaya yatıramadık. Yani e, yazılı hale getiremedik. Sözlü belki tarih anlamında birbirimize karşı konuştuk, eksiklerimizi konuştuk, hatalarımızı konuştuk. Ama bir boyutuyla bunu yazılı hale getiremediğimizden dolayı hep o sözler uçup gitti. Dolayısıyla bunu yazılı hale getirmek gerekiyormuş. Ben böyle düşündüm ve bundan dolayı da bunu e, yapmaya çalıştım. Şiir dediniz, şiir benim için aslında bir edebiyatın içerisinde e, olması gereken güzellikler diye düşünüyorum. Şairlik ruhu anlamında ben bunu söylemiyorum ama şiiri de seviyorum. Dolayısıyla yani bir, evet söyleyeyim. Bir tane aslında benim mesela hep bu e, Viyana'da yer yer ve şiir dinletileri yapıyoruz. Evet. Orada e, başlarken hep e, benim olmazsa olmazım şiirlerim arasında e, on iki Eylül sonrası ben hep malum bilindiği gibi işte aranır pozisyonu olduğumuzdan dolayı evle bağlantılarım kopmuştu. O bağlantılarımın koptuğu sürede babamla hiç görüşemedim. Babam hastalanmış, onun haberim yoktu. Daha sonra işte kanser oluyor, daha sonra ölüyor. Evet. Öldüğünden dolayı da benim de haberim yoktu. Zaten gidemedim. Zaten gitsem bile evet. Hani her zamanki bizim bildiğimiz şeyler oldu mu? Polisin işte denetimi, ev denetimi, mezarlık denetimi. Ee, ben benim de öyle bir şeyim olmuş. Yani polis işte gözaltına almış işte evi ve mezarlığı. Dolayısıyla haberim olmasa zaten gidemedim. Evet. Dolayısıyla babamı yad etmek açısından ben Babam Gelir diye bir şiirim var. Onunla başlamak istiyorum. Buyurun.
Babam gelir. Öyle dalardım ki oyunlara, bir bakardım babam gelir Davutpaşa yolundan. Ben zamanı kollarken gülerdi gözlerimizde sokak oyunları. Misketi, tombiki, saklambaçı bir başka oynardık. Futbol deyince kendimizden geçerdik. Yaşamayı oyunlarda arardık. Güzel günler oyunlardaydı. Oyunlarda kucaklaştık, oyunlarda yakınlaştık. Oyunlarda farklılığı tanıdık. Sabah akşam bir tek derdimiz oyunlardı. Dünyalar bizimdi. Babam Davutpaşa yolunda göründüğünde ne oyunlar yetti ne okullar. Bir eli oyundaydı Mahmut Usta'nın, bir eli, bir eli eğitimdeydi. Oyun diye bir şey vardı acılarda, aramak diye bir şey vardı özlemlerde, savrulmak diye bir şey vardı göçmen ellerde. Çocuklar oyun oynarken Merbol'un emekçisi Erzincanlı Mahmut Usta geziyor çift havuzlarda. Ve özlemlerde Erdal'ı arıyor. Bir şafak vakti özlem yüreklere aktı. Ve kapatır gözlerini Süleyman abim. Bir çare kalır çift havuzlar. Göze düşünce bakışlarım, ışıltılarda kardeşlik doluyorum. Yarenlik görüyorum. Acının, sevginin, hasretin ve hayata inancın harmanlandığı çift havuzlarda.
Bağlama dersleri veriyor musun?
Şan dersleri, bağlama, solfej.